Şimdi sizi nereye ışınladım bilemezsiniz <laughs> gerçekten. Çünkü çok ani oldu. Şimdi ne yapıyoruz onu söyleyeceğim. Bugün günlerden hiçbir fikrim yok. Bugün ha var. iki Nisan bugün arkadaşlar. Artık baharın da ortasına gelmiş bulunmaktayız. Biz şimdi ne yapıyoruz? Ana bunlar kimin şeyleri? Bunların hepsi Türk pasaportu. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün seçime gidiyoruz. iki Nisan ne seçimi? Ne oluyor Zeynep? <laughs> Ne oluyor? Ee, Bulgar- <laughs> Bulgaristan'ın Türk seçimi bitmiş gibi Bulgaristan'ın seçimine katılıyorum. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedim. Ama ondan önce annemin pasaportunu bulmamız lazım. Oradaki kimlik kartıyla e, seçime gideceğiz. Benim kimlik kartı... <laughs> Neden Bulgaristan kimlik kartını orada demeyin. Koymak istedim yani. Telefonumun arkasında. Ama ben diğer pasaportları bulamıyorum. Şimdi videoları izlerken bir şey fark ettim. Araya girmek istiyorum o yüzden. Şimdi e, orada ben ilk pasaportları çıkarmışım. Hepsi Türk pasaportu. Bunlar ne deyip başka pasaport aramaya girişmişim. Herkes diyecek ki sizin kaçar tane pasaportunuz var. Arkadaşlar biz ilk gittiğimizde Türk vatandaşı olarak gittik oraya. Hani çifte vatandaşlıktan önce. Hani o oraya gittiğimizde Türk vatandaşı olarak gittik. O yüzden Türk pasaportlarımız vardı. Sonrasında onlar iptal edildi. Yani onlar kullanılmıyor şu an. Kullanışlı değil. Şey yani delik açılıyor onlara ve kullanamıyorsunuz. Onlar öyle duruyor. Atmamışlar bizimkiler. Saklamaya karar vermişler. O yüzden var. Yoksa bizim bir sürü pasaportumuz yok. Ben böyle kaçak geçişli böyle bir sürü kimlik şeyi olup geçen insanlar gibi hissettim kendim şu an. Ya bak böyle kolaylık oluyor işte. Neden koyuyormuşum arkadaşlar? Seçim gelirse bir gün diye <laughs> koydum. Demek ki gerek oluyormuş. Lazım oluyormuş. Da kalan pasaportları bulamadım ben. Heh, buldum galiba. Kimin pasaportu? Aha da benim pasaportum. Şimdi bu kimin? Hah, annemin. Bu da annemin kartı. Benimki telefonumda. Ee, bunu göster şey yapıp e, oyumuzu kullanacakmışız. Bu arada benim ilk oyum olacak. İlk oyunu da insanlar e, başka ülkelerin e, seçimi içinde kullanabiliyormuş. <laughs> Çok kötüyüm ha. Öyle. Şimdi hazırlanalım ve çıkalım. Annemler anneannemdeler. Oraya geçeceğim. O zaman hazırlanıyoruz. Şimdi Ben hemen üstüme bir şeyler geçirdim. Üstüme bir şeyler geçirdim. Bu tişörtümü çok seviyorum aslında. Üniversite alışverişimde almıştım. <laughs> Önümü kapatmam. Şöyle bir hafif yakası var. Yakaları. Aha, tutamadım. Neyse işte böyle. Üstüne de kot ceketimi geçiririm diye düşündüm. Şöyle. Bence oldu. Yaka yaka biraz saçma durdu ama çok da önemli değil be. İlk oyumu böyle değerlendim. Saçlarım <laughs> yağlı. Of neyse. Dur şimdi. Ta gazları da ben harcayacağım şimdi. Kuru şampuan. Ondan da çok kullanman gerekiyor ya. Allah'tan indirimdeyken Manisa'da aldım ben bundan bir tane daha. Yurtta kullanırım diye. Ben bavullarımı daha açmadım. <laughs> Yani yurttan geldiğimden beri iyi ki de açmamışım. Gidiyorum yine galiba. Bayramdan sonra bitti. Neyse. Ee, bayramdan sonra ben gidiyorum galiba. Ne diyecektim şimdi? Ha, şu an Ramazan ayındayız bu arada. Ramazan'dayız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Buna niye girdim bu konuya? Bilmiyorum. Hemen bir hafif gözümün altını kapatayım. Saatimi takacağım arkadaşlar, unutmayın. Şöyle yapıyorlar ya, ben de öyle süreyim. Yoksa ben gözümün altına tamamen sürüyordum. Tabii ben bunu elimle dağıtacağım. Yine hiçbir şey değişmeyecek. En güzel dağıtma biçiminin elle dağıtmak olduğunu düşünüyorum. Tabii bir şey söyleyeceğim. Ben görmüyorum buradan kendimi. Ben hemen şunu bir halledip geliyorum. Ee, ben geldim. Şimdi kapattım işte. İyi kötü bir şeyler yaptım. Çok da önemli değil. Neyse. Ne diyecektim? Bugün iki bin yirmi üç M S Ü vardı. Umarım girenler... Ben görmüyorum. Umarım girenler için güzel geçmiştir. Hakkınızda hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Ha, bir, ben ne yaptım? İki gündür biraz garip geçiyor günüm. <laughs> Garip dediğim hani normal düzenimden farklı. Normal düzenim ne? Normal düzenim online derse girip e, çıkmak. Bu kadar. Hani dışarı pek çıkmıyorum. E, şey oldu. İki gün önce Nazlıcığın, öpüyorum videoyu izliyorsa. Ee, bebişi doğdu. Ee, Ebrar bebeğimiz. Ona e, şeye gittik. E, at koymaya gittik. Buraya kesitini koyabilirim.
Salate ve kâmetis saleh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ebrar, Ebrar.
Bunu koymaya gittik. Ben ilk kez bir bebeğin, yok ya ikinci oluyor galiba. Neyse uzun bir zaman sonra bebek at koymasını işte ezan okuyup kulağını ona gittim. E, farklı bir tecrübeydi benim için. E, ondan sonra ne yaptım? Ha, dün Melikeler iftara geldi. Bayağı yoğundu. Onun da vlogunu çekmek istiyordum ama vakit olmadı. Orayı düzelt, burayı şey yap, işte yemekleri hazırla. İki sohbet et. Zaten Melike gelince sohbet <laughs> etmekten
Aman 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 aman.
video çekmeye aklıma gelmedi. Sonra geldi ama gün bitti falan. Biz dedik ki boş ver, akışına bırakalım. Ben şimdi hemen saatimi getiriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki basit bir oy kullanmaya gittin. Niye bu kadar abarttın Zeynep? Basit bir oy değil arkadaşlar. Benim için ilk bir oy, tamam mı? Bu benim için önemli. Ben hiç hayatımda bunu kullanmadım. O yüzden benim için önemli. Ee, öyle. Bu kadardı. Gidelim bir bakalım, oy kullanma şerefine de ulaşalım. Bu, öyle düşünmeyin bu oyu. Bu bir prova. Gerçek e, Türkiye seçimi için e, bir şey, fragman mı diyeyim? Ne bileyim, tester niyetine. Şimdi gidiyoruz. Annemin kimliğini unutmayın. Kimliği cebe atalım. Benim ceplerim çok kocaman. Bakın, içine her şey sığıyor. Evet. Böyle. Gözüm de parlamasın. Şimdi ben gidiyorum. Görüşürüz. Ben size şimdi birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, ben dışarıda video çekme fobisini bir yenemedim. <laughs> Şey geliyor bana, hani herkes böyle evlerinin penceresinden bana bakıyormuş gibi geliyor. Ama yanımda biri olunca daha rahat oluyorum. Neyse, ne diyecektim? Ha, sahur. Ben Ramazan muhabbetini niye açtım? Ramazan muhabbetini niye açtım? Çünkü Ramazan'da kalkıp nasıl video çekebiliyor insanlar, ben onu anlamıyorum. Ben kalktığımda bir an önce yemeğimi yiyip yatmak istiyorum tekrar geri. Ve ikinci söylemek istediğim şey de kulaklıklarım. Normalde çok videolarda görmediniz ama benim hayatımda vazgeçilmezlerimden biri de müzik. O yüzden ben her yere gittiğimde kombinime uysun uymasın kulaklığımı götürmek zorunda kalıyorum. Çünkü yani yolda vakit geçmiyor. Ben seviyorum yani müzik dinlemeyi.
Neyse yoldayız şimdi. Annemin yanına gideceğim. Sonra oy kullanacağım. Biraz hava rüzgarlı ama ılık. Yani hava ılık en azından. Öyle. Ama ben size demedim mi bir gün işe...
Bak Metin şunu almış Astra yok da görüyor musun?
Hangi bu mu? Ha işte.
He, Astra.
Beyaz.
Metin iyi işte bak çocuk.
Bu otomatik mi?
iki bin, iki bin on dört yok, manuel bu, benzinli.
Bilmiyorum ama.
Anne ben size bir gün demedim mi? Bak dediniz kaybolacak, dediniz şu olacak, bu olacak.
Kızlar daha.
Ben dedim o kimlik bir gün işe yarayacak.
He.
Bak o için işe yaradı telefonun arkasında.
Onun için.
Şimdi burada bir araya girmem lazım. Orada e, işte oy kullandığın için olan bir form var. Kullandığına dair. E, senin kişisel bilgilerini, işte kimlik bilgilerini falan dolduruyorlar orada. E, tabii biz, <laughs> ben yani ve çoğu insan bunu tek başına dolduramayacağı için ve bilmiyorum genelde resmi evrakları doldururken insanlar yani benim gördüğüm kadarıyla göçmenler pek kendileri doldurmak istemiyor, riske atmak istemiyor. Oradaki görevlilere doldurtuyor genelde. E, Bulgaristan'da da olsun, burada da olsun yani gözlemlediğim kadarıyla. Orada o, o kadınla adam görevli olan kişiler o sizin belgenizi dolduruyor. Oradakiler de benim e, oy kullandığıma dair olan belgemi dolduruyor. Kimliğim, kimlik bilgilerimi dolduruyor diyeyim. En son imza atıyoruz ve sonra da işte boş oda seçip e, oy kullanıyoruz. İlk, ilk oyumu yurt dışı için kullandım. Evet, biz oyu kullandık. Ben oyumu kullandım arkadaşlar. Bu kadar mı? Abartılacak bir şey yokmuş aslında. İşte gittik. Belliydi zaten kime vereceğimiz.
Sen biliyorsun, gel gel.
Yani o yüzden böyle.
Sattın gene beni.
Yandım ah yandım kurtarsana. Kaldım ben kimse aşkın kandım ihtişamını affet.
Saatlerimiz şu an on altı on altı. Ben eve geri geldim. Evet, çok hızlı bir şey oldu <laughs> benim için. Şimdi e, şey açıklamak istiyorum.
Şeyi açıklamak istiyorum. Ama dur, kameramın önüne geçme. Ee, nasıl bir ola şey? Bilmiyorum, ilk kez kullandım ya, çok garip. Anlatıyorum. Ee, şimdi girdim, tamam mı? Ee, oradaki görevliler tabii ki Bulgar olduğu için e, Türkçe konuşmadılar. Ama bir aralarında tabii Türkler de vardı ama onlar konuştular. Ee, neyse. Şey yapıyorsun. İlk önce gidiyorsun, kimliğini veriyorsun, Bulgar kimliğini. İşte o senin yerine dolduruyor. Sen bekliyorsun sıranı. Sonra sana sıra geliyor. Zaten kalabalık değildi. Çok da bir şey olmasını beklemiyoruz Türkler gibi. <laughs> Çünkü biz çok kalabalığız arkadaşlar. Sonra e, işte kadın sana kağıdı veriyor. İkiye katlanmış bir şekilde. Sonra sana aç- açıyorsun. Fatura gibi böyle uzun bir şey. E, onlarda parti adı, yani amblemin yerine Ruma, Rum, konuşamadım. Numaralar var. İşte birden kaç varsa işte. Ee, sen belli şey, yani vereceğin numarayı, atıyorum vereceğin numara doksan sekiz. Ee, doksan sekize, e, doksan sekiz rakamının üstüne çarpı atıyorsun. İkiye katlanık zaten o. Ondan sonra ona geri veriyorsun. O ucunu yırtıyor, katlıyorsun tekrar onu ve za-, şey, e, kutunun içine atıyorsun. O sandığa atıyorsun. Zarf marf yok. Bilmiyorum bizim seçimlerde nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Çünkü ben bizim de de kullanmadım. Ee, ilk seçimim yurt dışınaydı. <laughs> Böyleydi. Hızlıydı, güzeldi. Ben, e, hoşuma gitti. Anneannem de diyor ki fotoğrafını çektim baban diyor. Ben de dedim ki babam dedim fotoğrafımı çekmedi. Ben YouTube'a atıyorum. Anneanne dedim sen dedim kendine gel. <laughs> Annem de diyor ki izlersiniz oradan. Beni, beni ailem izlemesin. Ben çok geriliyorum bakın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Böyleydi. Bu kadar. Pek de bir şey olmadı yani. Bu performansı e, Mayıs ayında, on altı Mayıs'tı galiba. on altı Mayıs'ta da bekliyorum Zeynep senden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk oy deneyimimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada YÖK'ün açıklamasına göre hibrite geçtik. Bizim okulda demiş ki, yani Cübü demiş ki bayramdan sonra, yani yirmi dört Nisan'da e, okulları yüz yüze yapıyoruz. Büyük ihtimalle gidiyorum arkadaşlar. Tekrar Manisa e, şeyinde görüşürüz <laughs> videolarında. Herkese e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, İftarı bekleyeceğim. Zaten normalde de ders çalışamıyordum. Ramazan'da hiç çalışamıyorum. Finali nasıl geçeceğim onu da bilmiyorum. Yani B biri nasıl geçeceğim? B ikiyi geçemeyeceğim. <laughs> Yaz okuluna mı kalacağım? Yaz okuluna kalmayayım. Yazın denize gidip yatıp gezmek varken Manisa'ya gitmek istemiyorum şu an. <laughs> Öpüyorum sizi. Çok seviyorum. Bitti.
Bitti!